Merhaba, ben İrem. YouTube'daki ilk videom. Bunu seramik hamurundan yaptığım köpek isimliğiyle başlatayım dedim. Hadi bakalım. Gösterdiğim kağıt Aydınger. Yani zamanın birinde bir aydınımız <laughs> beyaz kağıtları gere gere şeffaflaştırmış biraz, transparan. Bunu kullanıyorum ben. G'yi bırakalım, evet. Hamurumuzdan bir parça kesiyoruz. İhtiyacımız olacak kadar. Sonra güzelce kapatıyoruz ki kurumasın. Havayla kuruyan killer açık kaldığında taşlaşabiliyorlar. Ve geri dönüş çok zor oluyor. Evet, biraz elimizde yoğuruyoruz. Pınçık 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 yapıyoruz. Böyle izliyoruz, vıcık vıcık olacak. Aslında biraz suya ihtiyacımız var. Biraz yoğuralım. Elimizin sıcaklığıyla da kuruyabilir. Biraz su içmişim, ondan bir iki damla kalmış, onu kullanıyorum. <laughs> Evet. Oklava, merdane gibi şeyler kullanılır. Ben de şeffaf bir şey daha kullanıyorum, plastik. Şu anda elimin altında bu vardı. Oyma bıçaklarından kullanabilirsiniz. Silindir olması yeterli. Güzelce açıyoruz. Bunu aslında şey de yapabilirsiniz. İki poşetin arasında da yapabilirsiniz. Böylece başka bir iz olmaz. Ben artık alıştığım için böyle rahat yapıyorum. Bakıyorum işte olmuş mu? Biraz daha yapmak gerekiyor. İşte hava kabarcıkları aslında normal seramik yaparken risklidir. Ama havayla kuruyan seramikte riski yok. Ufak ufak patlatıyoruz. Yine devam ediyoruz. Elimle de pınçıklamesam olmaz yani. <laughs> Evet, şimdi ikiye katlıyorum. Tabii biraz kalın olması gerekiyor yapacağım isimliğin. Kalıba uyuyor mu diye kontrol ettim. Sonra poşete koydum. Çünkü yapacağım birkaç işlem daha var. Nedeni de diğer aksesuarımız, yani parçamız pirinç tel. Pirinç telle köpek isimliğinin kulaklarını yapacağım. Tabii ki bu farklı bir cins, Border Collie. Bunun için de fotoğraftan referans alıyorum kulakları. Kuyruğunu artık bildiğim için daha önceki örneklerden 3 ucu olan kuyruk yapıyorum. Ama tabii ki bu kulakları hazırlamak biraz meşakkatli. Buraları hızlı hızlı geçeceğiz.
Yani bir türlü de memnun olmuyorum zaten. Öyle olmalı, böyle olmalı. Elimle de düzeltmesem olmaz tabii. O parmağı kaydırma olayını çok seviyorum. Hafif bir eğim veriyor bu. Aletlerle verdiğimiz eğimler biraz köşeli kalabiliyor, kırık kalabiliyor. Ama elimle yuvarladığımda daha yumuşak bir geçiş oluyor. Bu tel biraz kalın bir pirinç tel. Normalde küpeler için daha incesi kullanılıyor ama bu kalın, 3 milim kadar. Belki de 2,5'tu. Tam hatırlamıyorum. Tabii sonra fazlalık olacağını düşündüğüm yeri kesiyorum. Seramik parçanın içinde kalacak parçaları biraz döndürüyorum ki içinden çıkmasın. Tabii ki ben bunu yapıştıracağım seramik yapıştırma şekliyle ama yine de hafif dalgalar veriyorum ki iyice kenetlensin birbirine. Nasıl duracağını da karar veriyorum arada bakarak. Sonunda bitti. <laughs> Akıl etmişim artık su getirmeyi. Çünkü birleştirirken su gerekecek. Suyla tabii birazcık dokunuşlar yapıyorum. Katlıyorum tabii. Normalde bunu kilden yaptığınız zaman, seramik kilinden, doğal kilden yaptığınız zaman bir çizikler atmanız gerekiyor. Bu hamur olduğu için çok rahatız. Rahat olun çünkü gerçekten basit bir hamur. İşlemesi, çalışması çok basit bir hamur. Biraz bıçağımı temizledim orada. Tırtık olmasın diye. Üstünde öncekinden kalan parçalar vardı. Kalıbıma sadık kalarak kenarlarından kesiyorum.
Siz bunu daha rahat yapabilirsiniz tabii. Ben sonradan çok uğraşmamak için düzgün kesmeye çalışıyorum. Kesmeden de yapabilirsiniz. Şekli elinize de verebilirsiniz. Ne yapıyorsanız. Kalıplarınız varsa kalıplarınızla çalışabilirsiniz. Kek kalıpları oluyor, kurabiye kalıpları oluyor. Mesela büyük bir süs tabak çalışacaksanız, büyük bir kek kalıbınız varsa onu kullanabilirsiniz. Referans alabileceğiniz birçok kalıp bulabilirsiniz. Ya da kendiniz çizerek yapabilirsiniz. Ben çoğu şeyi kendim çizerek yapıyorum. Böylece özgün oluyor. Evet, artık ana şablonumuz tamam. Şimdi yine bir pınçık pınçık uğraşıyoruz tabii. Sulu mulu, vıcık vıcık eziyoruz. İnce olduğu için iki kat daha geçeceğim. Arasını açıyorum. Zaten çok sert bir şekilde bastırmadığım için hemen o kat ayrılıyor. Ve geldik pirinç malzememizi koymaya. Bombe yapmaması için dümdüz olmasını sağlamaya çalışıyorum. Tabii bulanık şurada biraz <laughs> görmüyorsunuz. Evet. Daha da düzeltiyorum. İlla küçük küçük dokunuşlar yapacağım. Olmazsa olmaz. İçine yerleştirdim. Bakıyorum benim için uygun mu? Uygunsa eklemelere devam edeceğim. Yine kesiyorum tabii. Araştır araştır neleri bulacaksın? İşte tırtık tırtık yaptığım parçayı buldum. Adlarını tam bilmiyorum. Ama bunun ucunda tel var. Bu aracın ucunda teller var. Telleri açıyorum. Daha çok alanda çizikler atabilmek için. Gelişi güzel çizikler atıyorum. Ben iki tarafa da atıyorum.
Önceden nemlendirdiğim için zaten yapışması kolay oluyor. Çukur kalan kısımlara yine hamur dolduruyorum. İçindeki şeyi belli etmemesi için. Şimdi bıçakla o birleşim yerlerini düzeltmeye çalışıyorum. İncik cincik en ufak yerine girene kadar yapıyorum bunu. Yaparken de biraz bastırıyorum. Kenarlardan taşarsa, şekli değişirse diye düzeltiyorum. Ufak tefek şeyler olmuş, onları da ayarlıyorum. Yine ince geldiği için bir kat daha yapacağım. Normalde bunu ilk hamuru koparttığımız zaman daha kalın yapıp yine ilerleyebiliriz bu şekilde. Önceden teli içine sokuyordum yanlardan. Ama çıktığını fark ettiğim için sonra değiştirdim yöntemimi. Siz de yaparken yöntem değiştireceksiniz bol bol. Ama bunu öğrenmiş oldunuz. Normal seramiğin, fırınlanan seramiğin teknikleri önemli. Dikkat etmemiz gerekiyor ama havayla kuruyan seramikte çalışırken bence keyfinize göre takılabilirsiniz. Tabii modelimde bir de ağız ve burun çizimleri yapıyorum. Lulu bu köpeğin adı. Lulu'nun son fotoğrafını gördüğümde burnunu düz yapmıştım ama burnunda kalp şekli varmış. Sonradan onu düzelttim. Şu an burada kalp şeklinde değil ama son paylaştığım fotoğrafta da göreceksiniz kalp şeklinde. Neyse ki kurumaya bırakmadan önce müşterim kalp detayını fark etmemi sağladı. Onu da hemen düzelttim sonrasında. Biraz çukurlar açıyorum orada ve düzeltiyorum. Böyle tırtıklı kenarları kalmaması için uğraşıyorum. Tabii daha sonra daha pürüzsüz olması için zımparayla üzerinden geçeceğim. Biraz daha derinleştiriyorum. Tabii bunlar sizin tasarımınıza bağlı şeyler. Ben şu an kendi tasarım üzerinden konuşuyorum ama sizin tasarımınıza göre değişebilir yöntemleriniz. Bıyık deliklerini yapıyorum. Büyük oranda bitti. Ufak dokunuşlar.
Evet, şimdi kurumaya bırakabilirim. 24 saat geçti. Kurudu ve ben takma aparatını yerleştiriyorum. Buna papağan deniyor. Rahatça tutabileceğim bu şekilde boyarken. Şimdi zımparayla kenarları ve arka yüzeyi düzeltiyorum. Artık tamamen kuruduğu için rahatlıkla sert hareketler yapabilirsiniz. Dar yerlere girmek için zımparanın kestiğim bir parçasını kullanıyorum. Kenarları yumuşatıyorum. Elimize değdiğinde böyle sert geçişleri olmasını istemiyorum. Şimdi beyaz boyayla tamamını boyayacağım. Çünkü tam bir beyaz değil. Hafif kırık bir beyazı var kilin. Sulandırmıyorum boyayı. Çukur yerleri de doldurmaya çalışıyorum. Her yere bütün beyaz boyanın geçmesini sağlıyorum. Tabii ki beyaz boyanın da biraz kurumasını bekleyeceğim sonrasında. Logomu da koydum tabii ürünün arkasına. Bıçaklardan yardım alarak astım, kurumaya bıraktım ve kurudu. İşte Lulu'muz. Lulu'nun yüzündeki şekillere dikkat ederek çiziyorum.
Burnunun, ağzının kenarındaki lekeleri de yapıyorum. Burnu gerçekten kalp şeklinde. İşte burada görüyorsunuz o kalp şeklinde oydum. İsmini de alnının olduğu alana yazıyorum. Düşünüyorum acaba tam olsun mu, ortaya denk gelsin mi vesaire. Siyah boya da sulandırmadan kullanıyorum. Böyle tüy etkisi vermesi için biraz kuru olması gerekiyor. O yüzden hiç ıslandırmadan devam ediyorum. Sanki tüyleri kendim koyuyormuş gibi boyuyorum zaten. Kenarlara da taşırıyorum rengi. Sadece arka yüzeyini boyamayacağım. Oraya çünkü umarım böyle bir şey kimse yaşamaz. Köpek kaybolduğunda oradaki numaraya bakarak aramaları için numara boşluğu bırakıyorum. Yani o arka alanı komple beyaz bırakıyorum. İnce ayrıntıları yapıyorum yine. Köpeğin tamamı siyah değil çünkü. Grilikler de var. Minik kalp burnunu boyuyorum şimdi. Evet, kenardan gözlüğüm çıkmış. <laughs> Pembiş gözlüklerim. Sol elimi de kullanmayı ihmal etmiyorum arada. Kendime hatırlatıyorum. Solu da kullan, solu da kullan diye. Beynimin tamamını çalıştırmam gerekiyor çünkü. Evet, bayağı gömülmüşüm burada. <laughs> Ayrıntılı işler yapıyoruz çünkü.
Minnoş minnoş şekillerini de yaptık. Şimdi kenarlara özen göstererek devam ediyoruz. Sırtına doğru inen ince bir beyaz çizgi varmış. Onu da öyle bırakmak istedim. Sırtında bir beyazlık var ama ince bir geçiş var. Ufak bir yol. Böyle ufak ayrıntılar ürünlerinizi daha da özel yapıyor. Yaklaştırdığım için biraz bulanık çıkmış. Önemli değil. Zaten boyayacağım şey siyah. Ön kısmı hallettik. Evet, siyah kısımlar bitti. Yine bakıyorum acaba ne var ne yok diye. Lulu'nun ilk kısmını çekmemişim galiba. Dikkatli bir şekilde yazmaya çalışıyorum. Siyah ve beyaz üzerine denk geldiği için yazı, Lulu'nun U'sunu siyah bırakıp geri kalanını beyaz yazıyorum. Sağ ve sol tarafta ki siyahlıkları birleştirmiş oluyor ortadaki U. Şimdi vernikleme aşaması. Verniğiniz yoksa, şeffaf bir ojeniz varsa onunla da yapabilirsiniz. Önceden böyle yapıyordum. Aa, vernik almayı unutmuşum ben ya deyip evde oje var ya <laughs> deyip. Umarım aseton <laughs> gelmemiştir onlara. <laughs> Ama sağlam bir şey oluyor. Ben eski yaptığım takılarda da oje kullandım. Hiç de sorun olmadı. Oje de kullanabilirsiniz. Benim kullandığım mat vernik. Böyle objelerde mat seviyorum. Parlak da kullanıyorum ama mesela bu doğal olan şeylerde, köpekte mesela, kedide, tavşanda böyle takılar yaptım çünkü. Mat vernik daha güzel gösteriyor. Bitti. Bu kadar. Lulu için tasmamız hazır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beni desteklemek için abone olup beğenin, olur mu? Hoşça kalın.